Günaydın. Tane gün dolaşıyoruz. Şimdi durağa gidiyoruz. Durakta oturacağız. Hava soğuk mu? Ve ben kısa kolluyum. Eyvah. Hayır, hayır, hayır. Gloss süren kızlar bilir. Neyse. Esme lütfen esme. Durağa gidiyoruz. Gidelim. Orada sürprizim var. Ve durağa geldim. Yanımda Ayşegül var. İlk videodan.
Tipe bak ya. Çok rüzgar esiyor ya biz de böyle.
İlk videodan beri Ayşegül, önceki videodan yine Ayşegül'leydik, hatırlarsınız. Arayı bir hatırlatmak için koyacağım. <laughs> Otobüs bekliyoruz.
Yine aynı
Ayşegül artık bir açıklama yapmanın vakti geldi. Nerelerdeydik? Neredeyse bir sene oldu. Biz o videoyu çekelim.
şey sınava hazırlanıyorduk.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Hayır arkadaşlar. Demin bir söz vermiştik. Telefonda yer varsa demiştik.
Ve Merve telefon aldı.
Hayır dur, telefonda yer olmadığı için çekemedik.
Evet. Artık yer var.
Sonra ben tabii ki de sizin için telefon aldım. Dedim fanlarım bekliyor. Ama yine çekemedim. Şimdi artık cesaretimi topladım ve çekiyorum. Ne güzel esiyor.
Ne güzel de havayı bulduk.
İlk videodaki.
<laughs> O efekti yap yine. Dur.
Öyle. Bir de yoğunduk yani. Ders çalışmıyorduk ama gezmeden tozmadan gezmeden tozmadan videoya vakit ayıramadık.
Ya bu gezip duruyor hep sürekli ben.
Okul varken de biraz ipin ucunu kaçırmış olabilirim.
Biraz. Evet.
Ve uzun zaman sonra bir yere geldik. <laughs> Aşkım sarılmadık.
Ağlayacağım.
Saçını. Evet.
Ee, Merve gidiyor üniversiteye inşallah.
Dur daha gittik ya.
Ya da şurada bir ay sonra.
Ee, valiz hazırlama vlog istiyorsanız likelayın.
Aa, evet. Valizimde ne var?
Valizimde ne var? Bir aşk kuşkanın valizinde ne olmalı? Eski aşk kuşka diyelim artık değil.
Üniversiteye giderken götürülebilecekler.
Üniversite tavsiyeleri daha gidiyor. <laughs> on ikinci sınıf tavsiyeleri. En son alınacak kişi.
Sonraki videoda şey, e, üniversitenin ilk günü yurtta yurt.
Elimle tıkamış olabilir miyim acaba ses şeyini? Neyse otobüs bekliyoruz arkadaşlar.
Neyse.
Otobüse binince
Hala gel. Ben tam geldim, otobüs gitmiş. O yüzden yine bekliyoruz.
kırk beş geçe gelecekmiş. Saat saat göster.
otuz beş geçiyor.
sekiz kırk beş arabasını bekliyoruz. Neyse. Sonra devam edelim.
Burada keselim.
Böyle.
Şey, ha böyle kapatalım.
<laughs>
Oğlum saçım turuncu lan.
Saçım ne kadar kabarmış. Evet.
İstediğim gibi
Ben sıfır makyajla. Bir tek yüzüme şey sürdüm kapatıcıyla.
yapacak o.
Ne ara video başlattım? Ben daha yeni görüyorum video başlattım.
Sen o yüzden mi böyle <laughs> Arkadaşlar otobüse bindik şimdi. Ayşe saçımı öreceğim.
Şimdi Merve'nin saçını örüyorum.
Sonra
Rüzgar. Yo ne?
şimdi ne? Oha çok güzel olmuş lan.
Evet, Merve'nin saçını ördüm ama olmuş mu?
Olmuş.
Oldu oldu.
Arkadaşlar kimin umurunda?
Ee, daha sonra üç yüz altmış derece bir saçını yeniden çekelim.
Keşke. Evet bir de çekemedik videoyu, saçı ördük.
Allah.
Bizim zeka işte.
Neyse o videolar çekmedi.
Mecbur eski videoyu atacağız. Tamam hadi. Aha böyle yap. Evet. Böyle yapmıştık. Açalım. Otobüs bekliyoruz. Marmara'ya gideceğiz.
İnşallah diyebiliriz.
İnşallah. Geç kaldık biraz.
Merve gözünü açamıyor ama şöyle tutayım.
Geç kaldık biraz. Evet. Şimdi Marmara'ya binince görüşürüz. Bye.
Ben.
Evet şimdi ışık çok kötü. Abi bu, bu tipleri paylaşamayız.
Biraz yürüyeceğim.
Neyse şimdi Marmara'ya gidiyoruz. Gidiyoruz. Gideceğiz.
Rüzgar önden esmiyor bu sefer. Biraz daha.
İnsanlar burada. Neyse bu arada sosyal anksiyetemizi yenip geldik.
Neyse önden gidelim de ben de para yükleyeceğim kartımı. Evet. Ee, şimdi ne yapacağımızı anlatalım mı?
Ne yapacağız arkadaşlar? <laughs>
Kahvaltı yapmadık.
Tamam. Biz bir orada açılış yemeği yiyeceğiz.
Açılış yemeği olarak çok hafif şeyler düşünüyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bize göre çok hafif.
Nereden gidiliyor Marmara'ya?
Görürsünüz ne olduğunu.
Marmara'nın? Bize göre hafif bir başlangıç planımız var.
Marmara'ya.
Sen şöyle geçsene. Daha rahat çekeyim. Evet.
Evet.
Böyle hafif bir <laughs> açılış yapacağız. Sonra biraz yürüyeceğiz.
Birazcık ağır bir şey olacak.
Biraz dolaşırız. Sonra ne deniyor ona? Şey denemek istiyoruz. Çin mantısı mı? Ne mantısı? O Japon mantısı.
Ya bir mantı işte.
Gidince görürsünüz.
Türk mantısı değil ama.
<laughs> Onu denemek istiyoruz. Onu deneyeceğiz. Sonra bir kafeye geçip oturacağız. Niyetimiz o.
Evet.
Bakalım. Bizim ama ani değişiklikler çok olabiliyor.
Evet, çok ani şeyler oluyor sürekli.
O yüzden bakacağız artık. Görüşürüz Marmaray'da. Marmaray'a bindik.
Ayna ayna söyle bana. Var mı bu dünyada Merve'den güzeli?
Hmm. Hmm. Aa, sen onların üzerine mi yapıştırdın?
Evet.
Ben yapıştırmadım. Ben onları ne yaptım acaba?
<laughs> Ne yaptın?
Hiçbir fikrim yok.
Ben her yere yapıştırdım, buna da yapıştırdım.
Mantıklıymış. Aşağıdan çekince güzel çıkıyor. Aynen öyle bir şey bekliyoruz. Gözlüğümü takmadım ya. Gözlüğümü takmadım. Gözlüğümü takayım mı? Umurumda mı değil?
Göremiyorsun.
Göremiyorum bu arada.
Aman ya, gözünü sanki.
Bakarız sonra. Makyajımı bozuyor o yüzden. Alerjik. Biri harbi ince, biri kalın. Çaktırmayız. O zaman.
İstersen yeniden öreyim.
Hayır, manyak mısın ya?
Hayır, sorun değil.
Kanka manyak ha. Hadi. Sizi unuttuk. Şimdi indik.
Ee, biz şimdi Marmaray'dan indik.
Ne tarafa gideceğiz? Konum açmamız gerekiyor.
Tamam, ben açıyorum ya.
Canım neresi olduğunu biliyor musun? Ha, ben sana atmıştım dükkanı, git.
Neresi bilmiyorum.
Ay ezilmeyek şimdi. Şimdi gidiyoruz. Tipim niye bu kadar garip çıkıyor ya? Gerçekten de böyle miyim acaba? Ay seni mi kıracağım? Ve gidiyoruz. Hamburger yemeye gideceğiz ilk durağımız.
<laughs> Hafif dediğimiz.
Aa, sürprizi bozduk. Hafif dediğimiz, hafif dediğimiz menüyü göstereceğiz size. Gidince orada açarız. Reklam ederiz arkadaşlar. Gidince ürün deneme videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar
Evet, biz şimdi
bizim bir işimiz
ne olduğunu anlatalım.
bir işimiz rast gitmediği için
Ee, gittik hamburgerci kapalıydı.
bir de açıyormuş.
E biz de sabah sabah kimse hamburger yemiyor herhalde.
Bize midemizi tutsun diye tavuk dürümcüye gel.
Midemizi tutsun diye dürüm.
<laughs> Açlığımız yetişsin diye. Sonra Asya mutfağına gideceğiz işte. Orada devam ediyoruz arkadaşlar. Dürüm bekliyoruz şu anda. Gel Ayşegül. Evet. Ayşegül kahve içip fenalaştığı için sinirlerimi bozuyor. Biz biraz alışveriş yaptık. Oraları çekemedik.
Bir şeyler aldık.
Biraz alışveriş yaptık aynen. Şimdi o mantıyı yemeye gidiyoruz. Ayşegül ikmik yapıyor. <laughs> Sinirlerimi bozuyor. Benim de midem bulanıyor. Kahve içmeyecektik. Çok sütlüydü ya bir de. Ya bir şey yok, bir şey yok. Bir de ya hamburger yiyecektik. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet dur ya. Doğru düzgün çekeyim şunu. Gidiyoruz şimdi. Bahse girerim. Ayşegül hamburgeri yiyemeyecek. En başında yeseydik hayatımız çok güzel olabilirdi.
Ya keşke en başında o dürümü yemeseydik ya.
Sen tutturdun dedim sana gidelim. Yok midemiz oturur, yok öyle olur, yok böyle. Ben malım bilmiyor muyum? Ben seni senden daha iyi tanıyorum.
Bir de kahve içtik ya. Sütlü sütlü. Ha şu videoya gel. Sütlü sütlü oturdum mideme. Neyse gidiyoruz bakalım. Çok terledim. Evet sonunda ee, biz şeye gidemedik. Asya mutfağına gidemedik. Kapalıymış. Biz de ay insanlar bakıyor. En sonunda şuraya geldik. Arkadaşlar gelmek istemeyin. Bir de kesin kaldık, onu deneyeceğiz.
Ee, Freak Dinozor. Freak Dinozor'a geldi.
Sipariş verip geliyoruz. Bu tarafa geçelim. Öyle şeyler yapma videodayım. Ha. İnsanlar geliyor neyse. Arkadan mı gitseydik ya gölgeden? Evet, güneş geliyor. Artık tipim kaydı yani. Vlogda rezil gibi çıkıyorum ama terden de yüzüm parlıyor. Neyse demin buzlu keki gördük. Emin değilim. Emin değilim ama görmüş olabilirim. Neyse biz unuttuk çekmeyi. Yemeği zar zor yani yarısını bıraktık neredeyse.
Evet.
Allah affetsin, yedik kalktık. Bok gibi vlog bu arada.
Bakıyorlar ya. Ne bakıyorlar ya?
Baksınlar.
Ay siyahla gidin.
Göbeğini görüyorsun.
Siyah.
Ya siyah hiçbir şeyle kombinleyemezsin. Renk katmaz. Kendimizi rahatlatma şekli. Şuralara bak. Çok güzel.
Artık.
Neyse Toyshop aradık bir saat. Evet Toyshop aradık bir saat, bulamadık. Şimdi Marmara'ya dönüyoruz. Kalktık öyle. Video çekmeyi unuttum. Bunları demiştim zaten, neyse. Siz son bir toparlayayım. Video çekmeyi unuttuk. Yemeğimizi yedik, kalktık. Bir şeyler daha aldık. Toyshop aradık bir saat, bulamadık. Şimdi Ayşegül kaybolma. Geri Marmara'ya biniyoruz, eve döneceğiz. Yani ben bir şey isteyince kalmaz zaten. Toyshop yok. Ben elimle tıkıyorum galiba hoparlörleri. Buzlu keki gördük. Buzlu kek.
Bu kek bizi izliyorsan.
<laughs> Bizi izliyorsan eminim ki izliyorsun.
Ben daha yeni tanıdım ama.
Gözüm bir şey kaçtı.
Daha yeni tanıdım.
Ben tanıttım. En büyük fan... Gözüm bir şey kaçtı.
Artık bundan sonra en büyük fanıyım.
Evet. Buzlu abi. Buzlu abi. Bizim fotoğraf çekilecektik, utandık. Belki bir de o değilmiş. Onlar oturdu oraya. O değilmiş değil mi? Aslında İstanbul'da bile değilmiş. Biz triplere giriyoruz. Geçen de şeyi gördüm. Enes Üstünsoy var ya, onu değil. Furkan'ı gördüm. Elif Saraç'la, manitasıyla. Tuzla Marina'da, evet. Bu bilgiler de ilk kez bu kanalda veriliyor. Nerede takıldık <laughs> söylüyorum.
İletişime geçelim.
Tuzla Marina'da. Ters taraftan yok lan, doğru. Benim girdiğim triplere bak ama drama queen'e.
Öyle.
Şurada
Arkadaşlar çok yoruldum.
Marmara'ya bindik.
Hala çok yolumuz var. Çok değil, az var.
Bir durak falan var sanırım.
O kadar az mı?
İki, iki durakmış pardon.
Marmara'da bir tane adam var.
İğrenç.
Kız ısırdı.
Ne yaşıyor hiç bilmiyoruz.
Hmm. Kızı kesmekten gözleri yamuldu.
E, gözleri böyle.
Neyse, dedikodu saati bu kadardı.
<laughs> Çıkıyor mu?
Hmm. Dik diyor. Kız aşkım diye telefonda biriyle konuş, arkadaş herhalde.
Şey var ya. Bir aklıma sen de boş değilsin. Şimdi beni konuş.
Hmm, ama öyleler.
Öyleler.
Ay aşkım ne kadar güzelsin.
Sen güzelsin.
<laughs> Ay ne alaka güzel.
Ne? Cildim mahvolmuş.
Ay cidden ya.
Ben sana bakıyorum kamerada kızı ne güzel diyorum.
Ben de sana...
<laughs>
Ay bu da böyle. Ben ne zaman bunu yapsam öyle diyor.
Hayır vallahi ben biraz.
Bir bak şöyle ufuklara doğru bak.
Ne?
Ufuk nerede? <laughs> Ufuk diyor. Değil mi güzel? Öyle. İnince devam ederiz arkadaşlar.
Ay,
Bay bay.
benim cildim kötü vermiyor.
Dünyanın en kötü vlogu. Ay, cildin kötülüğüyle güzellik ne alaka ya? Benim cildim güzel değil, güzel miyim ya?
Güzel cildim.
Cildin kötüsü güzelsin yani.
Ya kafanın yapı şekli güzel.
Tamam aynen.
<laughs> Vallahi ya benim kafam basık. O yüzden burnum bayağı kötü duruyor.
Tamam ne alaka? Tipin güzel mi? Güzelsin kardeşim şimdi.
E, tamam ikimiz de güzeliz ama sen benden daha güzel.
Allah Allah. Aynen. Neyse biz kavga edelim diye.
Değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, tipim. Rujum mujum artık kaymış. Ya. Evet, tipim mipim biraz kaymış.
Ee,
Burada biz e, bir yerden e, tam açık <laughs> tipim bayağı kaymış.
ar- Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> e, biz korku evinden görüntü almamız gerekiyordu.
Yalnız benim çok
Oraya geldik. Kimse yok burada. Bekliyoruz. Şarjım üç bu arada.
<laughs> kapat şunu.
Telefon telefon kapan tam aşkı çıkardım. <laughs> Telefon kapanabilir. Birini bekliyoruz. Bir gelmesi lazım. Şarjım üç, kapanabilir video. Videomuz bu kadardı. Buradan sonra eve gideceğiz. Bir kapanış, bay bay. Ay simgeler yok canım. <laughs> Bay bay. Böyle yaptım ya. Videoyu buraya kadar izlediyseniz. Bunu paylaşır mıyım bilmiyorum. Paylaşırsam hmm, devam edeceğiz ha.
Devam edeceğim.
Hmm, bu sefer devam edeceğiz. Öyle, hadi görüşürüz. Öptüm.